Amr bin As'ın radıyallahu anh oğlu Abdullah Amr bin As Efendimiz'i çok oruç tutuyor. O kadar oruç tutuyor ki ömrünün tamamını tutuyor. Babası şikayet ediyor. Babası bir gün evine gidiyor gelinini ziyarete. Nasıl diyor, memnun musun oğlumdan? Efendim diyor, çok memnunum. O kadar mükemmel bir insan ki geceleri kaim, gündüzleri saim. Her gece sabaha kadar ibadet ediyor. Bütün gün oruçlu. Daha eteğime dokunmadı yani diyor. O kadar ibadetle meşgul. Aslında şikayet ediyor.
Şikayet arasında.
Edebe adama bak yani. Efendim mükemmel biri falan. Daha eteğime dokunmadı. Böyle olunca çekiyor oğlunu. Oğlum diyor, böyle olmaz bu iş. Yok baba diyor, ben yaparım. Baktı baş edemiyor oğluyla. İbadetle yanıp tutuşuyor adam. Düşünebiliyor musunuz? Bir kadını bile tercih etmiyor ibadette. Şimdi bu adam uyku mu tercih eder? İbadete o kadar benliğini vermiş. Efendimiz'e şikayet edilince Resulullah Aleyhisselam çağırıyor. Diyor ki ya Resulallah durum böyle. Bak diyor oğlum, ben gecenin bir kısmını uyurum, bir kısmını ibadet ederim. Sen de öyle yap. Ya Resulallah benim daha gücüm var. Genç tabii, delikanlı. Olmaz diyor, böyle böyle yapacaksın. Oruç diyor, ben her gün tutarım. Yok diyor, sen sadece diyor pazartesi perşembe tut diyor. Ya Resulallah daha çok gücüm var. Tamam o zaman 13, 14, 15'i de tut. Az önce söylediğim. Ya Resulallah daha çok var. Sen o zaman diyor Davud'un orucunu tut. Bir gün dolu, bir gün boş. Bir gün dolu, bunun üstüne çıkma diyor. Amr bin As'ın oğlu Hazreti Abdullah bin Amr bin As yaşlılığında bu hadisi anlatırken kendi rivayet ediyor. Diyor ki keşke az olanını tercih etseydim diyor.
Allah Allah.
Yaşlandım, sözümü tutamıyorum diyor.
Peygamberin sözü geride kalmaz.
Ya çünkü peygamberin önünde söz vermiş. Bir dolu bir boş yaparım ben. Hatta daha da efelik etmiş. Ben demiş hepsini tutarım. Ama diyor keşke diyor en azını teklifi kabul etseydim.
Buradan şey geliyor hocam. İbadetin makbul olanı az da olsa sürekli olanıdır.
Az ve devamlı olandır tabii. Bir de ifrat ve tefrit bizde çok. Biz evsat ümmetiz, orta ümmetiz biz. Aşırıya gitmek yok. Şeytan bazen ibadetle kandırır. Orhan gece kalk kalk gece namazı kıl. Kalk. Kalk kuşluk kıl, kalk evabini kıl, kalk 12 kıl kuşluğu da 2 de kılma yani. Kalk. Kalk nafile kıl, kalk git kaza yap. En son bıktırsın da ikindi namazı kıldırtmasın diye. O yüzden dikkat etmek lazım. İfrat ve tefrite gitmeden bu işi yapmak lazım.